Aytaç OZG kanal üyelerinden bir tanesi sormuş. Temettü yatırımına bakış açınız değişti mi? Bununla ilgili bir video gelirse seviniriz. Teşekkürler. Hayır, değişmedi. Şimdi sorun neden geldiğini de biliyorum aslında. Bu soru neden geldi? Haydar abiyi konuk ettim kanala, değil mi? Daha sonra işte temettünün kötü yanları diye bir video çektim. Bunları böyle bir araya getirince ulan bu çocuk aslında temettüyü savunuyordu. Allah Allah. Şimdi de temettünün kötü yanı falan diye video çekmiş. Ne alaka gibi bir soru oluştu. Hatta Ekşi Sözlük'te de birisi şey yazmış. Temettü anlatıyordu, şimdi temettüyü bokluyor falan. Hayır, temettüyü boklamıyorum. Ufak bir değişim var. Onu birazdan anlatırım ama neticede bir şey değişmedi. Bunu genelde şöyle yorumlamak gerekiyor. Şimdi ben çektim işte 100 tane video. Bu 100 tane videonun 99 tanesini zaten temettü ile alakalı olumlu şeyler konuşmuşum. Bir tane videoda temettünün olumsuz yönlerine değindim. Tamam ama zaten bu iş 1 ve 0'lardan oluşmuyor ki. Yani temettü genel olarak iyi olabilir ama temettünün kötü yanı da olabilir. Şimdi bu kötü yanı görmezden mi geleceğiz? Hayır. Evet, bu kötü yan da var burada. Evet, temettü kısa vadede negatif toplamlı bir oyundur. İşin içine vergi giriyor, stopaj giriyor vesaire. Bunun da videosunu çekmiştim. Evet, doğru. Ama bu temettü, yani olay ana resme bakabilmek. Kısa zaman biriminde daha önemsiz olan etmenlerin kötü sonuçlar oluşturması büyük resmi o kadar etkilemiyor. Yani ben Paris'e gideceksem uçak bu esnada işte oradaki yola gireyim diye birazcık geri geri gidiyorsa bu beni yolumdan sapıtan bir şey değil ki. Tamam, o esnada geri geri gidiyor, doğru. Yani kısa zaman için negatif toplamlı bir oyun olabilir, doğru. Ama uçak Paris'e gidiyor abi. Dolayısıyla Türkiye için temettüye benim bakış açım çok pozitif. Ve karşıt datası gelene kadar da pozitif olmaya devam edecek. Şimdi ben temettüyü evet seviyorum. Bayılırım temettü almaya. Bu şu demek değil. Ben yalnızca temettü şirketlerini alırım. Başka da asla hiçbir şirketi almam. İlle de temettü demek değil. Ama temettü iyidir. Ya zaten ben o şirkete neden yatırım yapıyorum? Bak benim yatırım yapma amacım ne? Benim cebime hemen para koymaya başla. Bakın mesela Enisulli geldi değil mi? Hiç temettü mevzusu dönmedi bile. Çünkü neden? Çünkü o tip bir yatırım yapıyorsanız siz o şirketten temettü almayı beklemezsiniz. Sizin amacınız 50 kat, 70 kat, 100 kat gidecek olan şirketleri alabilmek. Tam tersi bir bakış açısı söz konusu. Bak orada ne diyordu? Ya ben adama para vermeye çalışıyorum. Keşke benden para alsa diye zorlamaya çalışıyorum. Bununla alakalı stratejiler geliştirmeye çalışıyorum. Bırak şirketten para çıkartmayı, daha ne kadar soksak o kadar iyi düşüncesine. Çünkü neden? Çünkü şirket o kadar hızlı büyüyor ki parayı doğru şekilde o kadar iyi kullanabiliyor ki o şirkete daha çok para sokmak daha karlı bir hale geliyor. Temettü almaya göre. Eğer benim bir yatırımcı olarak böyle hemen T0 anında bile bir geri dönüş almaya başlamıyorsam tamam Enisulli var işte veya başka VC'ler var işte. O parayı çok iyi kullanabilen, 8x 10x getiri sağlayabilen, paraları böyle yönetebilen kişiler var işte. Onlara verirdim parayı. Evet biraz daha riskli, evet vesaire şu bu. Ama ben borsada bir şirkete neden ortak oluyorum? Sana ortak olduğum gibi başta cebime para koymaya. Bu yüzden. Bununla beraber peki neden o temettünün kötü yanları diye video çektim? Çünkü bilmek lazım. Mesela yatırım psikolojisinde confirmation bias diye bir şey var. Tamam, bunların böyle alt dalları var. Eğer sen işine gelmeyen tarafları, hatta buna şey deniyor. Neydi o? Ostrich. Ostrich bias gibi bir şey var. Tam şimdi adını hatırlamıyorum.
Diyor ki eğer sen diyor kötü bir data var. Sen o kötü datayı görmemek için deve kuşu gibi kafanı kuma gömüyorsun. Hayır, kafanı kuma gömmeye gerek yok. Evet, temettüden stopaj alınır. Çat. Evet, temettü eğer belli bir eşiğin üzerindeysen gelir vergisi ödersin. Evet, temettü kısa vadede negatif toplamlı bir oyundur. Doğru. Şimdi temettüyü ben doğru olduğunu düşünüyorum diye yatırmanın buraları görmezden gelmek olmaz ki. Bununla alakalı başka böyle yanılgı diyeyim. Bias'ı nasıl tam çevireceğimi bilemedim. Mesela işte az önce söylediğim o confirmation bias. Yani sen zaten sahip olduğun bilgiyi destekleyecek olan şeyleri arıyorsun. Yani senin kafanda bir hipotez var. Ya temettü yatırımı iyidir diyorsun mesela. Dolayısıyla sen bütün araştırman temettü yatırımı neden iyidir? Temettü yatırımının iyi yanları. Temettü aşağı, temettü yukarı oluyor. İşte bu seni aslında yavaş yavaş körlüğe itmeye başlıyor. Mesela az önceki bu ostrich bias, ostrich effect falan bunlardan bir tanesi. Mesela başka bir tane şey var buna benzeyen bir şey. Bakıcının beklentisi yanılgısı. İngilizcesi Observer Expectations Bias veya işte Observer Expectation Effect, öyle bir şeydi. Yani zaten beklentine yönelik olan sonuçları sen değerlendiriyorsun. Veya başka bir şey var mesela seçici algı, algıda seçicilik, selective perspective, onun gibi bir şey var. Burada ne yapıyorsun? Mesela otobüsteki birisi senin adını seslense, sana seslenmiyor bile olsa, senin adını seslense ne yapıyorsun? Hemen kulaklar dikiliyor, böyle bir hemen uyanmaya başlıyorsun. Dolayısıyla temettüde de mesela sen temettüyü savunuyorsan veya temettünün dağıtılmamasını savunuyorsan hep bu şeyleri görüyorsun. Bu şeyler senin dikkatini çekiyor. Aa bak diyor, ne güzel gördün mü? Bak temettünün kötü yanlarını al. Tersinden düşün. Temettünün kötü yanlarıyla alakalı video var. Demek ki temettü kötü bir şeymiş ya falan diyor. Mesela bir başkası işte seçim destekleyici yanılgı gibi bir şey mesela. Burada ne yapıyorsun? Sen sadece senin seçimini destekleyen şeyleri alıyorsun ve kullanıyorsun. Hani az önceki gibi deve kuşu yanılgısı gibi ama kötü olanları görmek görmemek yerine ne yapıyorsun? Seni destekleyenleri alıp koymaya başlıyorsun. Mesela congruence bias diye bir şey var. Neyse, önemli değil. Özeti şu. Senin mesela o fikrinle alakalı olan bir opsiyonun var. Evet. Diğer opsiyonları hiç değerlendirmiyorsun. Yani belki diğer opsiyonlar da iyidir. Değil mi? Mesela işte sen sadece temettüye gidiyorsun. Ya belki VC yatırımı da çok iyidir aslında. Değil mi? Bunları hiç dahil bile etmiyorsun. Çok uzatmayayım daha. Bu tarz yanılgılar aslında zamanla seni körleştirebiliyor. Şimdi ben genelde temettü savunucusu olduğum için şuna hep dikkat etmeye çalışıyorum. Ya acaba ben bir yerde aptallık yapıyor muyum? Benim gözden kaçırdığım bir şey var mı? Benim test etmediğim bir hipotez var mı? Yani ben bütün dataları elde ettim. İşime gelenlerden seçiyor muyum? İşime gelmeyenleri yok sayıyor muyum? Gibi gibi gibi. Bunların olmaması için ne yapıyorum mesela? Temettü karşıtı kitaplar okuyorum. Çünkü savunduğum görüş zaten bunun üzerine. Dolayısıyla tam tersini okuyorum. Eğer temettünün karşıtı olsaydım bu sefer de temettü yatırımı neden iyidir? Bunlar üzerine okurdum. Bunlar üzerine insanlarla muhabbet ederdim. O bakış açımı geliştirebileyim diye. Çünkü dünyadaki tek doğru yatırım temettü karşıtı yatırım olmayabilir. Veya tek doğru yatırım temettü yatırımı olmayabilir. Dolayısıyla bu confirmation bias'ı aşmak için, beni etkilememesi için Objektifliğimi elimden almaması için ne yapıyorum? Tam tersi kişilerle konuşuyorum. Tam tersinde düşüncelere sahip kitaplar okuyorum. Tam tersi düşünceyi destekleyen makaleler okuyorum. En sonunda günün sonunda bir daha değerlendiriyorum. Diyorum ki mantıklı mı değil mi? Mantıklıysa devam. Mantıklı değilse tamam, bitti. Burada hani bias görüşü gibi şeyler var. İleride belki ufak bir videolarda değiniriz. Ama neticede temettü yatırımdan vaz mı geçtim? Hayır, vazgeçmedim. Şu andaki şirketlerimin hepsi istisnasız şekilde temettü dağıtıyor. Bu yılda dağıtacak. Çok muhtemeldir ki seneye de dağıtacak. Benim şirketimin temettü dağıtmaması için tek bir opsiyon olabilir. Neticede ben şirketimin temettü vermesini beklerim. Benim cebime şirketin para koymasını beklerim. Ve o parayı koyduktan sonra bile içeride kalan kısmı var ya, diyelim ki işte %30'unu dağıttı paranın. Dağıtılabilir net karı %30'unu dağıttı. Soracağım soru şu. Niye %100'ünü dağıtmadın? Geri kalan %70'e ne yapacaksın? Çünkü geri kalan %70'e sen öyle bir şey yapman lazım ki bugün ben %30'unu dağıtmış halde 10 dolar aldım. Seneye bak %70'i içeride bıraktık. Sen kullan daha çok para kazan diye seneye 15 dolar isterim abi. Daha önce zaten söylemiştim. Deneyimli temettü yatırımcıları zaten temettünün artışına bakarlar. Yine %30'unu dağıtsaydı ne kadar alırdım? Geçen yıl ne kadar aldım? 5 yıl önce ne kadar aldım? Bunlara zaten bakarlar. Evet abi, sen benim cebime o parayı koy. Aksine bir fikir olmadığı sürece decision theory diye bir şey var, tamam mı? Karar verme teorisi. Burada şunu söylüyor. Bir baz senaryonda ne yapacaksın diyor. Yani ekstra hiçbir bilgi vermiyorum sana. Şu anda ne yapacaksın diyor. İşte yatırım yapmak veya yapmamak. Başka hiçbir bilgi yok. Evet, yatırım yapmak iyidir. Seçimin bu yönde. Başka hiçbir bilgi yok. Temettü versin mi vermesin mi? Evet, versin. Aksine bir kanıt görmediğim müddetçe şu anda temettü verenleri seçeceğim. Aksine bir kanıt görürsem temettü vermeyeni de seçebilirim. Ha, şimdi gelelim. Temettüye bakış açımda ufak bir değişiklik oldu demiştim. Şimdi o değişiklik ne oldu? Haydar abi buraya geldiğinde abi dedim ben temettü vermeyenlere direkt -1 yazıyorum. O da dedi ki ya eksi yazmana gerek yok aslında. Ve oturdum sıfırdan bir daha bir düşünmeye başladım. Ya acaba eksi yazsam mı yazmasam mı? Ve şöyle bir karar verdim. Önceden temettü vermeyenlere -1 yazıyordum. Daha sonra bunun birazcık adil olmadığını düşündüm. Bu sefer ne yapmaya başladım? Temettü vermeyenlere -1 yazmak yerine temettü verenlere +1 yazmaya başladım. Ama yine bak, temettü ile alakalı görüşümü yine bahsedeyim. Benim temettü yatırımındaki artılarım artı 20 ise temettü harici yatırımım artı 5'te mesela. Dolayısıyla baz senaryomda ben ne beklerim? Ver temettümü. Ben sana ortak oluyorsam benim cebime parayı koyacaksın. Veya o şirketteki karları, ciroyu öyle bir büyüteceksin ki benim içeride bıraktığım parayı sen öyle bir kullanacaksın ki seneye 2 dolar. Tamam. Ondan sonraki sene 4 dolar, 10 dolar neyse. Bakın mesela Enis geldi. Tamam. Bir VC'ler veya işte gerçekten yetenekli olan girişimler büyümelerini haftalık takip ederler. Haftalık. Tamam. Haftalık %3-5 büyümeliyiz derler. Aylıkta gelir %30-40'a. Temettü vermeyen şirket mesela. Tamam. Sen aylıkta %30 büyüyor musun? Yok. Sen yıllıkta bile %30 büyümüyorsun ki. E ne yapıyorsun parayı? Nereye gidiyor bu para? Değil mi? O kadar ciro var, bir şey var. Nereye gidiyor bu para? Benim cebime girmediği kesin. Nereye gidiyor bu para? Bak bir düşün bakalım. Değil mi? Yani ya bana böyle çok anormal büyüme getir. O zaman temettü almamaya razıyım. Çok iyi kullan parayı.
Temettü almamaya razıyım. Ama eğer bunu yapamıyorsan o şirketten o parayı çıkart ki ben sana yatırımcı olayım. Yoksa yine yatırımcı olmayacağım. Aynı videoda bakın, aynı Haydar Acun videosunda Haydar abi ne dedi? Bakın bu isimler böyle bir kelime kullanırlar ve o kullandığı kelime aslında çok derinliklidir. Dedi ki ya neden dedi yabancı şirketler temettü almayı bekliyor Türk şirketlerinden? Çünkü dedi sermayeyi iyi yönetmeyi biliyorlar. Ancak sermayeyi iyi yönetmeyen birisinin temettü beklentisi olmayabilir. Ya da işte az önceki gibi o kadar iyi büyüyecek ki yarın bana vereceği temettü o kadar büyük olacak ki bugün temettü almamaya razıyım diyebilir. Onun haricinde temettüyü ver bana. Ben böyle temettüyle alakalı konuşurken mesela hep şey örneği verilir. Çok duydum yani. Abi Warren Buffett'a hiç temettü vermiyor. Yani bir kere verdi. Ondan hatta dalga geçiyor. Tuvaletteydim falan herhalde o karar çıktığına falan diye dalga geçiyor. Hep bu örneği görüyorum. Tamam bak. Peki bir de şuna bakalım o zaman. Warren Buffett ne kadar temettü alıyor? Warren Buffett'ın şirketleri acaba temettü ödüyor mu? Bir de ona bakalım. Mesela bir bakalım. Warren Buffett işte Coca-Cola'ya ilk başta ne kadar para koydu ve yıllar içerisinde toplam ne kadar para aldı? Mesela şöyle bir şey söyleseydim. Warren Buffett Coca-Cola'ya bir para koydu. 20'de temettü aldı Coca-Cola'dan. 20 dolarlı temettü aldı deseydim. Bu sadece Coca-Cola bazında da değil bak. Warren Buffett'ın temettü yatırımı yapıp yapmadığına bir bakalım. Bir araştır bakalım. Yani evet temettü her şey demek değil. Doğru. Ama çok şey demek. Neticede de benim temettüye bakış açım işte az önceki fark kadar değişti. Ha halen önümüzdeki süreçte ben sürekli kontrol edeceğim. Temettü veren mi iyi, vermeyen mi iyi? Hangisine Türkiye'de yatırım yapıyorsam mantıklı. Neden ve neden mantıklı? Ve bu nedenleri objektif bir şekilde sıralayabiliyor muyum? Az önceki saydığım yanılgılara vesaire düşmeden. Bu yanılgılara düşmemek için neler yapabilirim? Bunlar hep zaten kafamın bir tarafında dolaşıyor. Yani bir tane kötü, temettünün kötü yanları diye video çekmiş olmam temettüyü sevmiyorum, beğenmiyorum anlamı taşımaz. O zaman da şunu söyleyeceğim çünkü. Geri kalan 99 tanesinde de iyi diyordum. Ne oldu yani? Bir anda kötü mü olmuş oldu tek bir videoda? Hayır, olmadı. Ben işte Temettü Savunucuları Derneği bilmem ne falan başka <laughs> öyle bir şey değilim. Temettü savunucusu fedaisi falan da değilim. Bana ne? Kim nasıl yatırım <laughs> yapıyorsa yapsın. Ama benim elimdeki datalar ne söylüyor bana? Temettü kazançlıdır abi diyor. Tamam. Aksini görmediğim sürece bu datadan devam edeceğim. Aksini görürsem duruma göre değerlendiririm. Hani zaten bir eğitim falan çekeceğim diye söz vermiştim. Zaten temettü yatırım üzerine olacak. İnanmadığım, kendim yapmadığım, bir eşim, dostum, akrabam bana geldiğinde verdiğim aklı yapmadığım şeyin YouTube'a videosunu bile çekmiyorum. Benden şöyle bir video gelmeyecek mesela. İşte Ay'a nasıl roket yollanır? Açıklıyorum, bilimsel açıklıyorum falan. Ben daha önce onu yapmadım. Onun nasıl yapılacağını da bilmiyorum. Bilebilecek şu anda yetkililiğim de yok. Dolayısıyla gelip böyle bir video çekmem. Eurobond videosunu bile hatırlayın. Eurobond'un videosunu çekeceğim diye aldım. Emin olayım. Bir göreyim diye. Neticede temettü iyidir, hoştur. Temettü para kazandırır. Yorumlarda görüşürüz.